Zorlanma enerjisi elastik gerilme bağlantısı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki e, videomuzda strain enerjiyi enerjiden bahsetmiştik. E, formülünü tekrardan yazalım arkadaşlar. U diye gösteriyorduk strain enerji, zorlanma enerjisini arkadaşlar. Neydi? bir bölü iki diyorduk. Stres bir çarpı E bir artı bir bölü iki. E dediğim şey strain'di. Şimdi bu strain'in ne olduğunu, nasıl hesaplandığını ve U'yu farklı şekilde nasıl yazabiliriz onu göstereceğim kısaca. Principal stress iki, strain iki artı bir bölü iki principal stress üç çarpı strain üç. Bu bizim zorlanma enerjimiz arkadaşlar. Bunu şuraya yazalım. Bir de bizim bir grafiğimiz vardı arkadaşlar. Aynı cisim için bir grafik çiziyorum şimdi. Yani bir eğri çiziyorum. Burası bizim burası bizim strain'imizdi. Burası da bizim stresimizdi. Şöyle bir grafik çizelim şimdi burada. Şöyle bir grafiğimiz olsun. Bu grafikte arkadaşlar şöyle zorlanmalar olsun. Mesela burası zorlanma bir olsun. Burası zorlanma iki olsun. Burası da zorlanma üç olsun arkadaşlar. Bunların tabii ki denk geldiği bazı yerler var. Burada, burada neler oluyor arkadaşlar? Denk geldiği yerlerde. Burası stres bir olsun. Stres iki olsun. Stres üç olsun. Es-, e, esasında biz üçten geriye yapmamız lazım. Yani en büyüğü bir olmalıydı ama e, çünkü principal stresslerde hatırlıyorsanız en büyüğü her zaman bir adını veriyorduk ama burada öyle denk geldi. Öyle olsun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani biz de yanlışlık yapabiliyoruz yani. Şimdi burada strain biri nasıl buluruz? Onu şuraya yazalım arkadaşlar. Yani zorlanmalar. Zorlanmalar diyelim. Çizelim altını. Bakalım strain bir nasıl yazılıyormuş. bir bölü arkadaşlar Young modulus çarpı stres bir eksi arkadaşlar Poisson ratio iki eksi tekrar Poisson ratio üç. Şunları değiştirelim arkadaşlar. Çünkü buradaki formüllere göre de yanlış olacak. Şurası bir olsun. Şurası zaten iki oluyor. Şurası üç olsun arkadaşlar. Şurası aynı şekilde üç diyelim. iki diyelim. bir diyelim.
Bizim ilki için, yani en büyük e, zorlanmamız için formülümüz bu. İkinci zorlanmaya gelelim. Yani deformasyon diyorduk bunun diğer adına. İlk baştaki videolarda öyle söyledim. Deformasyondu. Sonradan karışmasın arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yine bir bölü Young modulus iki diyorum. Poisson ratio, bunların ne olduğunu söylemiştim. Her malzemeye göre hatırlıyorsanız değişiyordu. Şurası bir eksi yine Poisson ratio üç. E ve V harfi her malzemeye göre değişir. Size zaten soruda verirler ya da malzemede verirler dediğim gibi. üç de aynı şekilde arkadaşlar. Bu sefer üçten diğerlerini çıkartıyormuş gibi düşünün. Hangisini buluyorsanız e, ondan, o stresten hangi strain'i buluyorsanız o stresten diğerlerini çıkartıyorsunuz. Poisson ratio dediğimiz e, V harfi ile çarparaktan. Şimdi bizim zorlanmalarımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim zorlanma enerjilerimizin içerisinde de zorlanma e, elemanımız var. Yani biz şimdi gideceğiz. Bu zorlanmalarımızı zorlanma enerjisinin içine yazacağız ve ona göre bir formül elde edeceğiz. Bu da ne oluyor arkadaşlar? U eşittir e, dersem ben U eşittir dersem bir bölü iki çarpı stres bir bir bölü E oluyor. Sonra biz gidiyoruz. E, yerine yazıyoruz. Strain, e, strain'imiz arkadaşlar. bir diyorum ve iki eksi V üç diyorum. Altına geçelim. Artı diyeyim. Daha da devam ediyorum arkadaşlar. Yani olur da bunu şuradan çıkartamazsınız. Yani şu formülü size strain'lere verilmez. Strain'leri nasıl bulacaksınız? Mecburen böyle teker teker yazarak bulacaksınız ama bunu da sadeleştireceğiz. Belki size de hocanız e, formülü verir. Yani şey e, direkt bu sadeleşmiş olan formülü verir ve daha kolay olur işiniz diyor umuyorum. Tekrar artı diyoruz. Bu da son. Bu U arkadaşlar. üç diyorum. bir bölü Young modulus çarpı üç eksi V iki diyorum arkadaşlar. Bu bizim uzun halli formülümüz. Ne yaptık? Gittik arkadaşlar. Şuradaki E, E'lerin yerine arkadaşlar gittim. Buradaki E'lerin yerine koydum yani. Çünkü bunları bana soruda vermiyor da olabilir. Son haliyle yazacak olursak arkadaşlar şuraya yazalım. Bunu böyle sadeleştirirsek eğer U eşittir. Şöyle çizgi çizelim. U eşittir arkadaşlar bir bölü iki E, büyük ihtimal hocanız size böyle verecektir. Birinci principal stress'in karesi artı ikinci principal stress'in karesi artı arkadaşlar üçüncü principal stress'in karesi eksi, hatta eksiyi şuraya koyalım, devam edelim. iki V arkadaşlar çarpı principal stress bir ile principal stress ikinin çarpımı artı principal stress iki ile principal stress üçün çarpımı artı hepsinin birbiriyle çarpımı gibi düşünebilirsiniz. üç ile çarpımı arkadaşlar. Şöyle de kapatalım. Yani şurada arada eksi var arkadaşlar. Şu, şunun devamı gibi düşünün. Şurada çarpı var. Son olarak formülümüz bu hale geliyor arkadaşlar. Ee, size zorlama enerjisinde bulun dediğinde siz principal stressleri bulduğunuz anda e, zaten direkt V'leri ve V'leri ve E'leri size vermiş olacak. Hiç strain, strain'e bulaşmadan, yani e, zorlanmaya hiç bulaşmadan tek, direkt e, sadece principal stresslerden direkt zorlama enerjisini bulmuş oluyorsunuz aslında. Strain, strain enerji dediğimiz şeyi bulmuş oluyorsunuz. Zaten size dediğim gibi soruda E ve V'yi, yani Young modulus ile modulus ile Poisson ratio'yu verecek. Yani Poisson oranını verecek. Ya da dediğim gibi malzemelerin cinsinden, çalışma e, derecelerinden, yerlerinden bir şekilde siz bu değerleri elde etmiş olacaksınız. Size sadece principal stressleri hesaplamak kalıyor. Önemli olan principal stressleri hesaplamak, principal stresslerini. Gerisi arkadaşlar arkasından gelecektir diye düşünüyorum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum.